Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, iki günün ikinci videosundayız. Kıyamet kopacak. Ben her gün video atıyorum. Bugün CraftRise BedWars oynuyoruz. Nasıl BedWars oynanmaz göreceksiniz. Benim işim ya böyle bunları biriktiririm, direkt şey yaparım. E, altın set yap şey demir set yaparım. Veya dört tane biriktirip direkt kaplarım yatağa. Hadi. Oha ya. Oğlum ya ne biçim. Tamam, bunu bu gözükmedi, bu gözükmedi. Tamam, sıkıntı yok, bu gözükmedi. İşte bugün e, benim nasıl BedWars oynayamadığımı göreceksiniz. Hadi. Dalma bana ya. Hadi. Direkt. Hadi. Birader. Bu kolay mı yaptığım şey yoksa zor mu? Salak. Ya bu gök gürültüsü efekti de çok gerçekçi olmuş ya. Gerçek gök gürültüsü sanıp sanıp duruyorum. Yes! Düşürdüm ya. Yes! Bir ölme, iki öldürme. Güzel. Ne yapayım bunları? En mantıklısı. Hadi hadi. Yakala da görelim. Hiç kulaklıkla oynamıyorum. Bir değişik geliyor şu an oyun.
Ya. Malsın. Oradan da düşeni de ne bileyim. Of, oyun oynarken hiç konuşasım gelmiyor var ya. Bu video değilmiş de sanki normal CraftRise BedWars oynuyormuş gibi. Ya oğlum niye benim yatağımı kırıyorsunuz ya? Bir kırmayın benim yatağımı. Şerefsiz. Bak bak. Bak. Namussuz. Senin adın ne? Oo, Mehter Marşı çalıyorsan adamsın. Ya ikinci olmuşuz ya. Neyse. Bu kesin YouTuber'dır. Malım ya. Hazreti Yasuo mu vardı lan? Ha, H Z'ydi. LoL'den başka oyun oynayamayacağını biliyordum. Hadi. Bugün aslında video çekmeyecektim. İçimden geldi. Oğlum benim niye canım azaldı ya? Deli misiniz? Benim niye canımı azaltıyorsunuz? on dört olsun gideceğim. Eyvallah. Yan tarafım ne? Kırmızıysa tam var.
Oha, ben o yükseklikten ölmem. Aha ping. Heh. Tamam. Tamam. Rahat. Sıkıntı yok. Bu maçı var ya kesin kaybettim. Bu şimdi aşağı inerse fall damage ile birlikte ben bunu keserim. Atlayabilirsin birader. Canım bir, canım bir. Namussuz! Şerefsiz ya. Benim de yeni bir taktik geliştirdim. Adam bak, sesler çok dikkatimi dağıtıyor. Adamlar bana vururken şey yaparsam, sağ sol yaparsam hiçbir bok yapamıyorlar. Ali Deniz Şampotuk olabilir. Aa!
Hayır, hayır, hayır. Ah be. Ne güzel saplamıştım. Bakayım ne yapıyor namussuz ya. Ağzına sıçayım. Benim bu şeyim ne olacak ya? Fenerbahçe gibiyim. İkide bir ikinci olup olup duruyor mu? İyi oynuyormuşum ya CraftRise. Birinci adamlara yeniliyorum sadece. İyi. Tamam. Video kaydı da biraz uzun olmuştur ama sıkıntı yok. Geçen on iki dakikalık video attım. Hadi. Oh yeah. İki part yeter miydi ya? Neyse üç part olsun. Neyse adam bana dalmıyor. Yan takımım yok lan. Bok yok. Yan takım en iyi haliyle var. Benim bu yolu yapma stilim güzel midir? Halis midir? Yoksa değiştireyim mi? Oo, bu, bu gidişle hiçbir şey yapamaz. Gelecek de beni kesecek de. Ağzına sıçayım. Çok yanlış bir şey yaptım. Yanlışlıkla iki tane taş kılıç aldım ya.
Oğlum geçsene şuraya. Ya salak mısın kardeşim? Evet. Ben bu elde de yenilirsem ben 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 YouTube'u bırakıyorum. Bir daha hiçbir zaman Bedwars çekmem. Özellikle de bu adama yenilirsem diyeceğim de oğlum benim bu adama yenilmeyecek yanım yok ki. Her ne kadar yol bile yapamasa da. Hadi. Hayır! Nasıl? Oğlum ya. Altı. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün e, videomuz bu kadarlık olsun. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.